Antalya'daki Çıralı plajında karetta karettaların yuvalama dönemi sürerken bir yandan da yumurtadan çıkış heyecanı yaşanıyor. Kalan son 6 yuvadaki yavrular da canlı şekilde denizle buluşursa son 30 yılın yuva rekoru kırılacak. Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar yuvadan çıkan yavruları görüntüledi.
Nesli tükenme tehlikesi altında olan deniz kaplumbağaları, karetta karettalarla ilgili bugün yine önemli bir çalışma vardı. Oldukça nadir rastlanan görüntülerden birine şahitlik ettik. Kameraman arkadaşım Levent Yenigün şimdi ekrana getirecek. Yavrular artık yuvadan çıkarıldı ve 2024'ün ilk yuvalarından biriydi açılan bu yuva. 76 yumurta vardı ve 9'u ne yazık ki yaşamını yitirmiş şekilde yuvadan çıkarıldı. 4'ü de canlıydı. Bir yavru da bir başka yuvadan yolunu kaybettiği için bu noktaya kadar ulaşabildi. Şu anda 5 yavru denizle buluşmak için maviliklere doğru yola çıkmış durumda. Tabii bu yıl bir de önemli bir yıl. 30 yılın rekoru kırılmış olacak. 146 yuva şu an için izleniyor. Son 6 yuvada eğer canlı şekilde yavrular denizle buluşursa 30 yılın hem yuva rekoru kırılmış olacak hem de bu yılki popülasyona bir hayli katkı sağlanmış olacak. Çok nadir rastlanan görüntülerden biriydi. Yuva açıldıktan hemen sonra 4 canlı yavruyla karşılaşıldı. Hemen ardından da ne yazık ki yaşamını yitiren yavrular da vardı. Çünkü bu yuvalarda özellikle süre biraz daha önemli oluyor. Süreyi aştığı için çıkamayan yavruların olduğunu öğrendik uzmanlardan. Ancak onlar da işte bu şekilde destek sağlanarak yuvalar açıldıktan sonra canlı şekilde kurtarılıyor. Onlar şimdi maviliklere doğru, Akdeniz'in maviliklerine doğru yola çıktılar. 20 yıl sonra yeniden buraya dönecekler ve bu defa onlar bir yuva kuracak ve yumurtlayacak ve popülasyonlarını, nesillerini sürdürmek için 20 yıl sonra bu sahile tekrardan dönecekler.